Merhabalar. Şu an oturduğunuz yerde tamamen hareketsiz olduğunuzu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü aslında hem siz hem de etrafınızdaki her şey ama her şey sürekli bir dans halinde. Atomların o minicik titreşiminden tutun da gezegenlerin devasa yörüngelerine kadar evrenin tamamı hiç durmayan bir ritimle salınıp duruyor. İşte bugün bu en temel hareketin, yani titreşimin ardındaki o basit ama inanılmaz güçlü sırları aralayacağız. Hazırsanız başlayalım. Gelin işe şu müthiş fikirle başlayalım. Titreşim aslında bizim varoluşumuzun ta kendisi. Vücudumuzdaki en küçük hücreden evrenin en uzak köşesine kadar her şeyi birbirine bağlıyor. Yani bu sadece bir fizik dersi konusu değil, hayatın özü. Şimdi bakın, titreşimler mesela bir kedinin kalp atışı gibi inanılmaz derecede karmaşık olabiliyor. Şu soldaki grafiğin ne kadar girintili çıkıntılı olduğuna bir bakın. Ama bir yandan da bir diyapazonun çıkardığı o saf vın sesi gibi harika bir şekilde basit de olabiliyor. Sağdaki grafik gibi pürüzsüz, mükemmel bir dalga. Bizim buradaki asıl amacımız ne biliyor musunuz? İşte bu basit olanın, o karmaşık olanın nasıl yarattığını çözmek. Tüm bu hareketlerin birbirinden ne kadar farklı görünürse görünsün ortak bir noktası var. Hepsi kendisini tekrar ediyor. Fizikte biz buna periyodiklik diyoruz. Ve işte bu bizim bugün peşine düşeceğimiz o gizli ritmin ta kendisi. Evrendeki bütün o karmaşık titreşimleri anlayabilmemiz için önce en temel, en saf olanında ustalaşmamız gerek. Yani basit harmonik harekette. Kısaca B H H diyoruz. Bu, diğer her şeyin temelini oluşturan hareketin en saf hali. Şimdi bu tanımdaki matematiksel detaylar bir kenarda dursun. Asıl olay bu hareketin ne olduğunu gözümüzde canlandırmamızı sağlayacak o harika görsel benzetmede. İnanın bana, bu benzetmeyi anladığınızda her şey yerine oturacak. İşte olay bu kadar basit ve bir o kadar da dahice. Şimdi hayal edin, bir nokta sabit bir hızla mükemmel bir çember çizerek dönüyor. Biz de tam yandan bir ışık tutuyoruz bu noktaya. Peki duvara yansıyan gölgesi ne yapar? Sürekli olarak bir sağa bir sola, ileri geri gider değil mi? İşte o gölgenin yaptığı o salınım hareketi mükemmel bir basit harmonik harekettir. Yani aslında B H H dediğimiz şey iki boyutlu mükemmel bir dairesel hareketin tek boyuttaki gölgesinden ibaret. İşte bu yüzden işin en can alıcı noktası burası. Bu saf, bu basit titreşim bizim temel yapı taşımız. Anlayacağınız diğer bütün o karmaşık hareketleri inşa etmek için kullanacağımız Lego parçası tam olarak bu. Peki şimdi bir sonraki adıma geçelim. Elimizdeki bu temel yapı taşlarını, bu basit hareketleri birleştirmeye başlarsak ne olur? İşte bu noktada karşımıza üst üste gelme ilkesi, yani süperpozisyon çıkıyor. Bu ilke hem inanılmaz derecede güçlü hem de şaşırtıcı derecede basit. Diyor ki birden fazla dalga aynı anda aynı yerde olursa sonuç ne olur biliyor musunuz? Sadece o dalgaların toplamı olur. Karmaşık bir etkileşim falan yok. Bildiğiniz basit toplama işlemi.
Hadi ilk bestemizi yapalım. Bunu aslında hepimiz duymuşuzdur. Mesela bir konserde iki gitarist aynı notayı çalmaya çalışır ama gitarlardan birinin akordu çok hafif kayıktır. İşte o zaman duyduğumuz o ritmik vuruş var ya, o frekansları birbirine çok yakın iki basit hareketin birleşmesiyle ortaya çıkıyor. İşte o meşhur va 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 sesi tam olarak böyle oluşuyor. Dalgalar bir an üst üste gelip birbirini güçlendiriyor, ses yükseliyor, bir sonraki an ise birbirini sönümlüyor, ses alçalıyor. Vuru dediğimiz bu ritmik nabız tamamen bu birleşmenin bir sonucu. Tamam, buraya kadar iyi. Peki ya bu titreşimleri aynı hat üzerinde değil de birbirine dik açılarla birleştirirsek ne olur? İşte şimdi işler gerçekten de acayip ilginç bir hal alıyor. Ortaya çıkan sonuç, Lissajous eğrileri dediğimiz bu baş döndürücü güzellikteki desenler oluyor. Düşünsenize, frekanslardaki ya da hareketlerin başlangıç noktalarındaki ufacık farklar bile bambaşka şekiller yaratıyor. Mesela frekanslar aynıysa ve aynı anda başlıyorlarsa düz bir çizgi elde ediyoruz. Ama biri diğerinden sadece çeyrek tur kadar sonra başlarsa hop, mükemmel bir daire ortaya çıkıyor. Ve işte bu, en basit kuralların bile nasıl inanılmaz bir karmaşıklık ve güzellik yaratabildiğinin en harika kanıtı. Bu şekiller adeta titreşimler arasındaki o gizli matematiksel uyumun gözle görülür hale gelmiş hali gibi. Ve bütün bunlar bizi büyük finale getiriyor. O en başta gördüğümüz basit yapı taşını evrendeki bütün o karmaşıklığa bağlayan o dev fikre. bin sekiz yüz yedi yılında Joseph Fourier öyle bir şey ortaya koydu ki B H H'nın sadece bir titreşim türü olmadığını, aslında bütün titreşimlerin temel alfabesi olduğunu gösterdi. Fourier teoremi der ki, ne kadar karmaşık, ne kadar pürüzlü olursa olsun, kendini tekrar eden her hareket aslında bir sürü basit sinüs dalgasının toplamından ibarettir. Peki bu ne demek? Hani en başta gördüğümüz o karmaşık kedi kalp atışı vardı ya, o bile aslında doğru frekanslardaki bir sürü basit sinüs dalgasının üst üste eklenmesiyle oluşmuş bir senfoniden başka bir şey değil. En kaotik görünen sinyaller bile aslında içlerinde bu saf ve basit bileşenleri saklıyor. Yani buradan çıkarmamız gereken asıl ders şu. Evren en karmaşık hikayelerini yazmak için bile şaşırtıcı derecede basit bir alfabe kullanıyor. Bu da bizi üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soruyla baş başa bırakıyor. Acaba duyduğumuz her ses, gördüğümüz her ışık yalnızca basit ve saf notalardan bestelenmiş karmaşık birer senfoni olabilir mi?